Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kuzey ve bugün sizinle beraber bir tane mouse tanıtacağım. Benim Facebook'tan, yani YouTube'daki yorumlarımdan değil göremezsiniz. Facebook'tan bir tane arkadaşım, Emirhan ismi. Bana şu mouse'umun hangi marka olduğunu sordu. Bunu da söyleyeceğim dedim ama ben bunu bir de tanıtayım dedim ama tabii bunu ben açtım. Pek yani önerdiğim bir mouse dedim. Çok güzel mouse ama yani şimdi övmek gibi olmasın kendime harbiden. Ama yani başka bir mouse alsanız ben zaten örnek vereceğim. Mouse'um şu kardeş. İsmini, senin ismini Everest'in mouse'u vardı. Everest SM-770 mi ne? Evet, aynen. Işıkları şey, eğer bunu işte mavi, yeşil falan öyle renk değiştirecek sanıyorsanız almayın. Çünkü bu sadece nasıl göstereyim? Şu mor rengi veriyor. Bir de şu rengi veriyor. Bir de kırmızımsı bir renk veriyor ama kırmızı mor. Güzel bir mouse yani mavi. Çok güzel. Ben o yüzden aldım zaten. Ama bu tek böyle geliyor. Bunu da bir 20-25 liraya alabilirsiniz. Uygun fiyat. Bu da mousepad'im. Bu mousepad'in yanında gelmedi. Şu. Bununla zaten çok uyumlu oluyor. Şöyle mavi mavi. Ya ne alabilirsiniz bundan başka? Bu mouse'u ben aldığımda mesela ne zaman aldım? Bu mouse'u alalı bir yıl olmamıştı mesela. Hatta 3 ay falan. Hani 2 ay falan olmuştu. Hiçbir sıkıntısı yok. Tam ele avuca sığıyor. Şu forward and back tuşu var. Burada double click var. Bu DPI şey işte mouse'un hassaslığı. Şu double click arkadaşlar makro dediğimiz hani bir tuşta iki vuruş. Bu Minecraft'ta işe yarıyor. Çok da işe yaramıyor yani. CSGO'da falan işe yarıyor bu. Şu back ve forward tuşu. Mesela YouTube'dasınız, sallıyorum. YouTube'da bir tane video izlediniz. Mesela bir tane program, yazılım kuruyorsunuz. Program kuruyorsunuz. Mesela atıyorum Bandicam kuruyorsunuz. Bandicam'ı açtınız, yüklediniz. Nasıl kurulacağını bilmiyorum. Bilmiyorsunuz. Atıyorum tabii ki. Böyle başka bir tane videoya gidiyorsun. Ama ikinci gittiğim videoda Geri gitmen lazım. Bu da onun kısa yolu işte. Şu back tuşuna basınca geri gidiyor yani. Şu sol tabi. Bir de böyle gözükecek. Solda hani bir tane ok işareti var ya, ona böyle tıklıyoruz, geri gidiyor. Önceki açtığım şeye gidiyor. Yani bu da onun kısa yolu. Back deyince arkaya, forward deyince öne. Bir dahaki şeye. Başka ne var? Başka bir şey yok yani. Çok şeyim yok zaten ya. Ya çok kazık bir şey aslında. Bu ben bayağı kazık yedim mesela. Everest SGM bakayım. Everest SGM X7 aynen. 30-38 lira civarlarında bunun yerine alabilirsiniz. Çünkü hani siz de böyle bir mousepad alacaksanız kesinlikle almayın. Bu kazık. Bunu şu salağı 40 liraya aldım. Bunu 25 liraya aldım. Kazığın dibi ama işte aklıma sonra da geldiği için. Böyleydi yani benim videolarım hep bu eşyalar çünkü. Bir de eski İşte böyle. Bu. Yani olay bu. Yani alacaksanız bence almayın. Almayın yani, daha doğrusu almayın. Tabi mavi renk istiyorsanız mavi renk de alabilirsiniz. Bilmiyorum. Ben bunu kimseye önermiyorum. Yani öneriyorum da güzel değil bence. Burada daha iyi fiyatlar olduğu için. Aslında Everest SGM X7'nin birçok daha fazla özelliği var. Mesela bunun şuradaki ışıklarında değişimi gibi bir özelliğimiz yok. Yani direkt böyle kalıyor. Ama Everest SGM X7'de eğer o 1600, 1800 ya da 1600 DPI var. Bunun 1200 DPI var. Mesela Everest SGM X7'de 800 DPI yeşil renkte yanıyor. Ben onu kullanırdım. 1600 DPI kırmızı ve de 1800 DPI ile turuncumsu gibi bir renk veriyor. Bunda direkt pembe ve mor veriyor. Gerçi mor buna bayağı yakışıyor yani. Maviyle mor. Bu mouse'a yakışıyor. Ama pembe yakışmıyor. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın, bay bay. Abone olmayı unutmayın. İyi günler.